Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler, Müslüman kardeşlerimiz çok büyük bir zulüm içinde Filistin'de. Ne artık e, gülecek halimiz var, ne yiyecek, ne uyku uyuyacak halimiz var kardeşler, ne de bir huzurumuz var. Allah Azze ve Celle Müslümanlara bir olun, topyekun Allah'ın ipine sarılın demesine rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlar bir vücut gibidir. Vücudun bir yerinde arıza olsa bütün Müslümanlar hissetmesi lazım demesine rağmen ne yazık ki dünyadaki Müslümanlarda birlik beraberlik yok kardeşler. Filistin yıllardan beri Yahudinin işgali altında, Yahudinin zulmü altında, kadın erkek çoluk çocuk demeden Müslümanları namaz kılarken darp ediyorlar, öldürüyorlar, asıyorlar, kesiyorlar. Bu Arakan'da, Myanmar'da, daha birçok yerlerde de oldu kardeşler aynı şekilde. Ama ne yazık ki bizim kardeşler Müslümanlar hep uyuyor. Allah bunun hesabını bize soracak kardeşler. Hani piyasada ben muvahhidim, tevhid ehliyim diyen hariciler var ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin işte la ilahe illallah diyen, kıbleye yönelen, namaz kılan, kestiğimiz yiyen Müslümandır. Allah ve Resul'ün zimmeti altındadır dediği Müslümanları kafir, müşrikle tekfir edip ve Yahudileri es geçen hariciler var ya, onlara da Allah hesap soracak. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar ancak Müslümanlarla uğraşıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman dediğiyle sen delikanlıysan git Yahudi ile uğraş. Bak Yahudiler Müslümanları katlediyor. Müslümanların kutsalı olan Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışıyor. Ama sen Allah ve Resulü'nün Müslüman dediğine kafir, kafir, müşrik diyer onlarla uğraşıyorsun. Bu mu Müslümanlık? Bu mu samimiyet? Hiçbir şey yapamıyorsan dua da mı yapamıyoruz kardeşler? Allah Resulü Selam dua müminin silahıdır, et dua müminin silahın diyor. Bizim dua, bana duanın, dua edenin duasına icabet ederim diyen çok büyük bir Rabbimiz var. Bütün Müslümanlar kardeşler gece yarıları kalksa, iki rekat namaz kılsa, secdede topyekun dua etse, Yahudiler o dua, o Müslümanların birlik beraberiyle dua ile yıkılır gider kardeşler. Çünkü dua silahtan, tabancadan, her şeyden daha büyük kardeşler. Biz bunda mı yapamıyoruz? Bakın insanlar evlerinde yatıyor, uyuyor, geziyor, tozuyor. Ama bizim Filistinli Müslüman kardeşlerimiz diken üstünde. Her an ölümle burun buruna. Onları geçtik. Müslümanlar ilk kıblesi, bizim sahip çıkmamız gereken Mescid-i Aksa yıkmaya çalışıyorlar kardeşler. Eğer biz foşur foşur uyuyorsak, rahat rahat geziyorsak, lakır lakır yiyip içiyorsak Allah bunun hesabını sorar bize. Biz o Müslüman kardeşlerimiz için elimizden ne geliyorsa yapmıyorsak vay halimize kardeşler. Mescid-i Aksa yıkılırsa kardeşler Deccal çıkacaktır. Deccal zaten Yahudilerden çıkacak.
Fitne fesat alıp başını gidecek kardeşler. Tabii ki bunlar olacak. Tabii ki Deccal çıkacak ve Deccal Yahudilerden çıkacak. Ama ben şu andaki durumdan bahsediyorum. Müslümanlar zulüm altında, Mescid-i Aksa işgal altında. Ama tüm dünyadaki Müslümanlar ve Müslümanı yöneten yöneticiler hepsi de kardeşler bir seferberlik çağrısı, ne yazık ki bir cihat çağrısı yapmıyor. Bunu hariciler bile yapmıyor, insanlara tekfir eden. Ama hak belli, batıl belli. Hak Filistin Mescid-i Aksa, batıl kafir Yahudiler. Hiçbir şey yok. Hadi dersen ki iki tarafta la ilahe illallah diyor, o zaman tamam uzak durursun, karışmazsın. Kimin Müslüman kimin kafir olduğu belli değil dersin. Ama bu öyle değil. Bu hak batıl belli. Hak taraf belli, batıl taraf belli. Yahudiler, hiç kimse Yahudilere Müslüman diyemez. Yahudiler katıksız kafir. Bunu herkes bilir. Ama o kafirlere bir cihat çağrısı hiçbir dünyadaki devlet başkanından yok. Birlik beraberlik olarak, olarak söz olarak bırakın onu. Bütün dünyadaki yöneticiler, Müslümanlar hep bir ağızdan Yahudi'ye bir bütün ağızdan kelam söylese ya sardılar durdurursunuz ya da yerle bir olursunuz, bunu dahi söylese Yahudiler bundan dahi korkacak. Ama yok. Birkaç ülke hariç ne yazık ki onlar da sadece kınamakla kalıyor. Başka bir şey yok kardeşler. Kınamakla, lanetlemekle bu işler olmaz. İcraat lazım. O Yahudilerin başını ezecek, o Yahudilerin darmadağın edecek el, bütün yatırımlar lazım. Saldırılar lazım ki Müslümanlar rahat etsin. Mescid-i Aksa rahat etsin. Mescid-i Aksa Müslümanların kutsalı kardeşler. Bizler dua ediyoruz. Bizler elimizden başka bir şey gelmiyor. Ama en azından kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor sahabeler, Müslümanlar zor durumdayken kunut yapardı. Bütün namazda da yapılabiliyor. Rükudan sonra ellerini açıyorsun. Kısacası Allahümme gatilil kefara, Allah'ım kafirleri katlet, Allah'ım sadat el müslimin, böyle diyebilirsin. Allah'ım bu Yahudileri kahru perişan et, darmadağın et, helak helak et. Onları darmadağın et, bozguna uğrat. Filistinli Müslüman kardeşlerimize zafer nasip et. Mescid-i Aksa'yı koru ya Rabbim diye bu duayı da yapabiliriz kardeşler. Eğer bunu da yapmıyorsak vay bizim halimize. Filistin'e sahip çıkalım kardeşler. Mescid-i Aksa'ya sahip çıkalım. Eğer sahip çıkmazsak Allah bunun hesabını bize soracak. Allah hepimizden bunun hesabını soracak kardeşler. Bana neye demeyelim. Biz bütün Müslüman kardeşlerimizin dertlerinden, tasasından sorumluyuz. Biz kutsallarımızdan, Mescid-i Aksa, Kabe fark etmez, bütün kutsallarımızdan Kur'an-ı Kerim sorumluyuz. Onun için yarın mahşer günü bunun hesabı var. Sakın unutmayalım kardeşler. Selamun Aleyküm.